Akünün gücü iyi. 10.4, onun altına düşmesi lazım.
Akünün her yıl kontrol edilmesi gerekiyor. Aküyü satın aldınız, akünün işi bitmedi. Her yıl mütemadiyen, hani bu belli bir aralıklarda olabilir kendi kafanıza göre. Eylül ayı, Ekim ayı, Kasım ayı, kış girişleri diyeyim ben size. Herhangi bir bayimize ya da bize gelip aküsünü kontrol ettirdiği sürece bir sıkıntı yok. Ama aküyü kontrol etmeden araca bindiğiniz takdirde olmadık bir yerde kalabilirsiniz. Genelde bu şöyle söyleyeyim, eski akülerden kaynaklanıyor. Şimdi örnek gösteriyorum, sizin aracınızın aküsü bitti esasında. Ama havalar iyi olduğu için, havalar sıcak olduğu için basıyor. Bir anda hava aniden 10 derece, 15 derece, geçtiğimiz haftalarda yaşandığı gibi bir anda biliyorsunuz eksi 20'ye düştü hava. Bir anda o soğuğun etkisiyle bırakıyor akü kendini. En önemlisi kontrol. Yani 6 ayda bir yılda bir uğrayıp akünün durumunu kontrol edebilirsek, kontrolü yapılırsa bir sıkıntı yaşanmaz. Bu aynı yağ değişimi gibi düşünün. Şimdi şöyle bir şey var aküde. Ustanıza gittiniz, aracınızın yıllık bakımı yapılacak. Yağı değişecek, filtresi değişecek. Bunlara ustanız elinize kağıt yazıyor. 30 binde değiştirdim, 40 binde gel. Bir elinizde gösterge var. Aracınıza lastik aldınız. Üstünde görüyorsunuz dişlerinden eskime payını. Ama aküde böyle bir şansınız yok. Kendiniz otokontrol yapıp 8 ayda 10 ayda bir kontrol etmeniz lazım. Akü aracın kalbi. Ama şarj dinamonuzda bir arıza varsa da akünüz çalışmaz. Marş dinamonuzda bir arıza varsa da akünüz çalışmaz. Yahut kızdırma bujilerinizde ya da dizelse ısıtıcılarınızda bir problem varsa da aracınız çalışmaz. Şimdi genelde biz akücü olduğumuz için müşterimiz geliyor, bakıyoruz, aküsü iyi olsun, bitti, değiştir. Değiştiriyoruz. Sonra dönüyor diyor ki problem aküden değildi. İşte şarj dinamom arızalandı. Marşım bozukmuş. Yani ilk etapta onlara da bakmak lazım.